Merhaba sevgili kardeşlerim. Kendi hayatının direksiyonuna geçmeye hazır güzel kadınlar. Bugün hepimizin zaman zaman dudaklarından dökülen, bazen en masum, bazen en tehlikeli cümleyi konuşacağız. Sensiz yaşayamam. Bu kulağa ne kadar romantik, ne kadar fedakar gelirse gelsin, size bir sır vereyim mi? Bu cümle sadece bir aşk ilanı değil, aynı zamanda kendi duygusal krallığınızın anahtarlarını karşı tarafa teslim ettiğiniz bir andır. Peki tam olarak ne oluyor da sevginin en saf ifadesi bile bir güç dinamiğine dönüşüyor? Bu sorunun cevabı hem de en ilkel biyolojimizde hem de en yüce maneviyatımızda gizli. Sensiz yaşayamıyorum, yaşayamam demek bilinçaltınızdan şunu haykırmaktır. Benim duygusal refahım, mutluluğum ve varoluşum tamamen senin elinde. İlişki psikologları ve özellikle bağlanma kuramının öncüleri bu tür bir aşırı bağımlılığa kaygılı bağlanma dinamiği derler. Eğer içimizdeki o küçük çocuk sürekli terk edilme korkusuyla yaşıyorsa, partneri kaybetmemek için tüm benliğini ona sunma eğilimi gösterir. Ve erkekler umutsuzluğun kokusunu kilometrelerce öteden alabilirler. Bu kaba bir ifade gibi dursa da aslında bilimsel karşılığı şudur. Bir erkeğin, yani partnerin sürekli onaylanma ihtiyacı ve duygusal boşluğu diğer partnere kaldıramayacağı bir yük ve fazla bir kontrol yetkisi verir. Bu karşılıklı iki taraf için de geçerlidir kardeşlerim. Duygusal yük, bir erkek bir kadının tüm mutluluğunun tek kaynağı olduğunu hissettiğinde bu ona ilham vermekten çok korku ve kaçınma getirir. Peki kendi kıymetiniz, sevgi dilenilecek bir lütuf değil, paylaşılacak bir zenginliktir. Siz kendinize bu kadar koşullu yaklaştığınızda karşınızdaki de maalesef sizin kendi kendinizde biçtiğiniz bu düşük kıymeti kabul etme eğilimine girer. Unutmayın, siz kendinize ne kadar değer verirseniz hayat da size o kadar değer biçer. Şimdi gelelim erkeklerin kullanmak ve fethetmek için programlanmış olduğu fikrine. Bu e, nörobiyolojinin temel bir gerçeğinden beslenir. Meydan okuma ve ödül sistemi diye. Erkek beyninde ve aslında hepimizin beyninde dopamin adı verilen bir kimyasal vardır. Dopamin bir hedefe ulaşma, bir gizemi çözme, bir mücadele kazanma arayışımız sırasında salgılanan ve bizi harekete geçiren itici güçtür.
Bir erkek bir kadını tamamen güvence altına aldığını, e, gizem açılacak, gizemli olacak hiçbir zorluk kalmadığını hissettiğinde ne olur? İlişkinin başlarında sizi tanıma, kalbinizi kazanma, hayatınızın bir parçası olma çabası nedir? Yani bir fetih, yani bir yönden challenge, mücadele diyebiliriz, hissiyatı oluşturur. Bu süreç dopamin ödülü döngüsünü tetikliyor erkekte. Sensiz yaşayamam dediğinizde ise erkeğin sürüngen beyni, yani ilkel dürtülerimiz şu sinyali alır. Görev tamamlandı, kilit çözüldü, artık kaçış yok. Bu an tutku ve heyecan kimyasallarının azaldığı, güven ve bağlanma kimyasallarının yani oksitosin devreye girdiği andır. Sağlıklı bir ilişkide bu doğal bir geçiştir ancak aşırı güvence erkeğin veya herhangi bir insanın, burada hani fark etmiyor erkek olması, doğasında var olan bir sonraki mücadeleyi arama eğilimini tetikler. Erkekler kesinlikten ziyade olasılıklara aşık olurlar. Sizi elde etmeye değil, sizi kaybetme ihtimaline rağmen sizinle kalma fikrine tutku duyarlar. Bu sizin varlığınızdaki bireysel gücün ve onurun devam etmesine bağlıdır. Sevgili kardeşlerim, bize küçüklüğümüzden beri duygusal dürüstlüğün bir erdem olduğu ve duygulara açıkça ifade etmenin güzel bir şey olduğu öğretildi. Bu kalben ve ruhen büyük ölçüde doğrudur. Sağlıklı ilişkiler şeffaflık üzerine kurulur. Ancak buradaki kritik ayrım şudur. Duygusal dürüstlük, duygusal bağımlılık demek değildir. Çoğumuzun yanlış yaptığı yer burası kardeşlerim. Dürüstlük, seni çok seviyorum ve seninle harika hissediyorum. Bağımlılık ise sensiz yaşayamam ve senin gitme ihtimalin beni yok eder. Manevi öğretiler bize der ki senin hayatın sana verilmiş ilahi bir emanettir. Senin varlığın bir başkasının varlığına bağlı olamayacak kadar kıymetlidir. Mesela elli iki yaşında başarılı, boşanmış bir kadının hikayesini düşünelim. Hayatımdaki en önemli şey sensin dediğinde aslında şunu fısıldıyor. Yıllarca kurduğum kariyerim, dostluklarım, hobilerim, bağımsızlığım hepsi senin varlığının gölgesinde kaldı. İşte bu yüzden kendi onurunu koru. Senin en büyük çekiciliğin senin kendi hayatına olan saygındır. Gizemin kendi iç dünyanda keşfedecek yeni şeyler olmasıdır. Onurun sensiz de yaşayabileceğini ancak onunla olmayı tercih ettiğini bilmesidir. Kendi hayatın ise evliliğinin, ilişkinin yanında beslediğin bir misyonun, tutkunun, arkadaş çevrenin olmasıdır. Bir erkek kendi hayatını kaybetmeden bir kadını sevebilmeli. Aynı şekilde bir kadın da kendi ruhunun bütünlüğünü koruyarak bir erkeği sevebilmelidir.
Unutmayın sevgili kardeşlerim. Güvenli ve tutkulu bir ilişki iki bütün insanın bir araya gelmesiyle kurulur. İki yarım insanın birbirini tamamlamasıyla değil. Sana düşen o duygusal dürüstlüğü bir zaaf değil, bir güç kaynağı olarak kullanmaktır. Ona olan sevginizi açıkça ifade edin ama asla şunu unutmayın. Sizin hayatınızdaki en önemli şey her zaman, her koşulda siz olmalısınız. Çünkü bir erkek ancak kendi hayatına sahip çıkan, kendi ışığını yakan ve kendi krallığında hüküm süren bir kadına gerçekten hayran kalabilir ve onunla kalmayı gönüllü olarak tercih edebilir. Sensiz yaşayabilirim ama seni hayatıma seçiyorum. İşte güç bu cümlenin içindedir. Kendi kıymetinizi daim kılın. Sevgiyle ve onurla kalın. Selamun aleyküm.